Evet. Anneler Günü için size bir özel bir paylaşım yapmak istedim. Bu istedim bugünün özel. Yandan drapeli bir elbise yapacağız. Bunu da anne elbisesi diyorlar. Birazcık hafif bir göbek varsa onu gizliyor. Bunu bir parlak kumaşı kullanırsınız. Akşam bir yani bir özel gününde kullanılabilir. Ondan sonra bunun için herhangi bir elbiseli kumaşı kullanabilirsiniz. Eğer içi gösteriyorsa tabii ki astar ilave etmeniz gerekecek. Evet, ihtiyacımız olan bas kalıp, elbise bas kalıbı, pensli bir kalıbı kullanıyoruz. Kolu istediğiniz gibi yani yani kolu koyuyorum ama bir işlem yapmayacağız bu kolla. Kısa olabilir, kolsuz da olabilir, uzun kolu, bu tamamen isteğinize bağlı. Boyu, boyu yani ben bu elbiseye bir diz altı boyu yakıştırıyorum, bir doksan beş gibi. Basenden sonra düz iniyoruz. Yani bu elbiseye fazla yakıştırmıyorum, düz iniyoruz. Evet, ön. Bütün drapelerin burada buluşmasını istiyorum. Yani drapeler, kırmalar, pileleler. Pileleler burada toplayacağım ben. Burada tamamen keyfinize bağlı. dört, beş, altı tane yapabilirsiniz küçük küçük. Yani çizmemiz gereken, yani ben şu şekilde onu güneş ışınları gibi açmak istiyorum. Önemli olan penslere yakın geçmesi. Çünkü bu pensleri bu parçalamanın içine kaydıracağız. Bu kırmaların içine, parçalama değil de burada kırmaların içine kaydıracağız. Ben şu şekilde çizdim. Orantılı yapmaya çalıştım. Bunu çiziyoruz ve kesiyoruz. Kalıbı keselim. En zevkli kısmı şimdi başlıyor. Pensleri kaldır, kaydırıyoruz. Bakın şuradan bir kestik ya. Şunu şununla birleştiriyoruz, yapıştırıyoruz. Aynı şuraya kestik ya. Yani bu bizim yanımız. O böyle bütündü. Biz kestik. Kestik bunu buraya. Şunu şuraya. Şunu da şuraya bir yapıştıralım. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi bazı yerlerde ister istemez açıklık kalıyor. Mesela şu pensi tam kapatamıyorum. Tamam mı? Ucu, ucuna yapıştırdım kağıtları, kalıbı. Ama bu açıklık pens kaldı. Ben ölçüyorum kalıpta. Benim pensim burada ne kadar? iki santim. Ben bu iki santimi şuradan alacağım. Tamam mı? Ölçüyorum ne kadarsa iki santim. Nerede bitiyor? Şurada. Aynı hizada. Nerede bitiyor? Şurada. Aynı hizada. Ben bunu böyle bir hoş bir şekilde birden değil. Yani ben burada iki santim açıklık var. Ben onu bir, bir buçuk santim de alabilirim. Önemli olan düzgün güzel girsin. Şöyle bir bel. Çevirelim. Tabii ki bunu bu şekilde daha fazla aynı iki santim alayım diye şu kadar çirkin bir girilti, e, giriş yapmayacağım. Şöyle.
Evet. Ondan sonra şurada mesela aynı bir santimlik burada açıklık kaldı. Ben onu yapıştırırken buradan da atabilirim. Ben onu şuradan da alabilirim. Yani eşitliyorum. Şunu ve şununla eşitliyorum. Şunu şununla eşitliyorum. Aynı burada da birazcık açıklık. Ben onu şuradan atarım. Yani burada bir iki milim drapede hiç anlaşılmaz. Hiç sorun değil. Tamamlayabiliriz. Ondan sonra açıyoruz. Mutlaka altına yeni bir melaj kağıdı koyuyoruz. Ve açalım. Biz şimdi pleleler, drapeler oluşturuyoruz. Bir melaj kağıdı kalıbı yeniden çiziyoruz. Bir göz kararıyla bir açtık. iki üç santim, dört santim bir açmanın hiçbir anlamı yok. Drapelerde görünmez. Bir altı beş altı santimden başlayalım minimum. Şimdi çizerken bunu komple etrafını çiziyoruz. Kumaşı keserken şurada şu kısımlarda biraz fazla bırakalım. Yani zaten bu yanı mesela, yani burada bir açtıysak, yani dikiş payı bir santim veriyorsa burada biraz fazla verelim. Çünkü bu kırmayı sonra mankende denediğimizde belki farklı yönlü, yani belki biz onu aşağı düşündük ama sonra biz onu ikiye de bölebiliriz. Biraz değiştirebileceğimiz için bizim burada bir oynama payımız olsun. Ama keserken kumaşta en az bir bu şekilde bir keselim onu. Böyle pense kesiyormuş gibi. Burada bir fazlalık bırakalım. Bu artık kumaşta. Evet, bakın etrafını kestim. Burada fazlalık bıraktığım için onda oynayabilirim. Bunu en son keserim. Drapelleri işaretliyoruz. İğneliyoruz. Yani bunun tut, şeyde, e, form tutması için bazen bir tutturmak da lazım. Yani belki dört beş santim. Yani bu provasız olmaz. Mutlaka bir prova yapmanız gerekecek. Manken varsa bunu kestiniz, iğnelediniz. Bir prova yapın. Yani burada hafif oynayabilirsiniz. Yani bu kumaş izin verirse, çünkü verevden bazı yerlerden verev kesim oldu. Siz onu yönünü birazcık değiştirebilirsiniz, kaydırabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi yaptıktan sonra ikiye katlayın mutlaka ve yanları düzeltin. Yani iki yan da sonuç olarak dikilmiş, iğnelenmiş şekilde aynı olacak. Ondan sonra arkayla birleştireceğiz. Yani bu kadar. Umarım anlaşıldı. İşinize yarar ve bayrama yeni bir drapeli elbiseyle gireceksiniz.